Selamlar pek muhterem izleyiciler, ben Uğur Kılcı. Bu videoda H T M L içerisinde C S S kullanımından bahsedeceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. H T M L içerisinde C S S kullanılabilir mi? Nasıl kullanılabilir? Kullanılabilmenin yolu üç tane var. üç tane. Birincisi, stil tagi içerisinde kullanabilirsiniz. Ya da stil niteliği içerisinde kullanabilirsiniz ya da link yordamıyla kullanabilirsiniz. Sırayla başlayalım. Şimdi ben buraya, e, bir arka planı beyaz yap. Şu an arka plana bir bakalım. Arka planı kırmızı yapacağım. Nasıl yapacağım? Stil yazıyorum. Body yazıyorum. Ve body'de background, background color red yazıyorum. Nasıl yazdım bunu? Stil tagi içerisinde yazdım. Sayfayı yenilediğimde bakın arka plan kırmızı oldu. Nasıl becerdik biz bunu? Stil tagi içerisinde küçüktür büyüktür işaretleri arasında stil, style yazdığımız için oluyor. Style zaten stil demek, söylediğimiz gibi tarz, e, tasarım anlamında kullanabiliriz. Bunun dışında bir tane de kullanım yolu var. Bunu açıklama satırı içerisine alalım. Başka kullanım yolu, mesela buraya buton diye oluşturuyorum. E, merhaba butonumuz olsun. E, biz bu butona önce bir bakalım. Sayfaya yenilediğimde merhaba butonu buraya gelmiş oldu. Hiçbir işe yaramıyor tıklasak bile. Ama ben bunun arka planını kırmızı yapmak istediğimde stil niteliği, bakın nitelik nerede belirleniyordu? Tabii ki şu, e, taglerin içerisinde yazdığımız ekstra kodlar içerisinde belirli oluyordu. Stili buraya yazdım. Background, e, color'ı ben burada yazsam ve buraya da red yazsam bakalım ne olacak? Sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Neden? Çünkü niteliklerde de C S S kullanılabiliyor. Tamam, bu da bizim aklımızda olsun. Ee, son olarak bir de link yordamıyla bulunabiliyor demiştim. Link ne? A href mi? Hayır. Link diye ekstra bir daha tagimiz var. Link C S S. Link yazıyoruz. Rel style sheet yazıyoruz. Rel'in içerisinde bir de href yazıyoruz. Artık burada, e, C S S'imizin adını yazıyoruz. Mesela bak burada stil nokta C S S yazmışız. Biz daha oluşturmadık bunu. Hemen oluşturalım. E, kaydediyorum. Stil nokta C S S diye bir şey oluşturdum. Bakın oluştu ve ben buraya body background bu sefer yellow diyelim. Yellow'u yazdığımda ben bunun içerisinde oluşturduğum için başka bir dosyadan ben buraya ekleme yapabiliyorum. Sayfayı yenilediğimde bakın yellow olarak kaldı. E diyelim ki ben birden fazla, e, eklemek istersem nasıl ekleyebilirim? Hemen buraya bir tane daha oluşturacağım. Stil iki nokta C S S yazacağım. Buraya da aynı kodu yazacağım ama bu sefer green olsun.
Green. Aynı kodu geldiğimde biz yine burada kullanabiliriz. Stil iki şeklinde yazarsak. Ama hangisi olacak? İkisinde de e, arka planın rengini değiştiriyordu. Birinde diyorduk ki sarı olsun, diğerinde diyorduk ki yeşil olsun. Şimdi bakalım sayfayı yenilediğimizde ne olacak? Tabii ki yeşil olacak. Neden? Çünkü kodlar yukarıdan aşağıya doğru okunuyor. Yukarıda ilk neyi görüyor? Stil C S S görüyor. Ama biz stil C S S iki diye bir tane daha C S S oluşturmuşuz. En son bunu oluşturduğumuz için bu kodları saymaya başlayacaktır. Bu yüzden önemli. Bunu mesela reset C S S için falan kullanıyorlar. Reset C S S'i en tepeye falan yazıyorlar. Ya da normalize. Normalize diye bir C S S türü var. Onu da buraya en tepeye yazıyorlar. Bu şekilde kullanılabiliyor. Ama bir yol daha var. Başka bir yol daha var C S S kullanımı için. Nedir? O da bonus yol diyelim ona. Bonus yolumuz ise C S S içerisine C S S'ler, C S S dosyaları eklenebiliyor. Buraya import yazarsam, e, aa dur böyle yazılmıyordur. Şöyle yazılıyor değil mi bu? Import yazarsam ve buraya stil iki nokta C S S yazarsam, şunu silersem iki C S S'i de çalıştırmaya başlayacak. Tabii yeşil, sarı olarak yazacak ama çalışacaktır. Şimdi biz burada stil ikiyi gösteriyoruz ya. ikiye bu sefer buna diyelim ki purple. Purple. Ee, bunda da ne olsun biliyor musun? Turkuaz olsun. Sayfayı yenilediğimizde turkuazı görüyoruz. Neden böyle çalıştı? Çünkü en altta bunu çalıştırdık. Ama şunu da yaptırabiliriz. Buna hiçbir şey yazdırmayalım. Hiçbir şey yok. Ama stil C S S var. Yani sayfayı yenilediğimde bu sefer purple çalışacak. Neden? Çünkü biz stil C S S içerisinde başka C S S'leri de dahil ettik. O zaman şunu yapabiliyor muyuz? Ee, ben bir tane yazsam buraya böyle bir link. Altına böyle bir sürü link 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 yazmak yerine bir tane C S S oluşturayım. Onun içerisine böyle importları importlar importlar şeklinde böyle böyle yazsam olur mu? Evet olur. Hatta daha güzel olur. Bu sayede daha okunabilir bir kod yapısına sahip olmuş olursunuz. Evet, bu videoda neyden bahsettik? H T M L içerisinde C S S kullanım durumlarından bahsettik. üç artı bir kullanım durumu var. Bonus kullanımında import olarak C S S içerisinde import olarak görmüş olduk. Import bu arada içine aktarmak demektir. O zaman bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı, videolar geldiğinde haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Ee, benim kişisel he-, e, hayatımı <laughs> benim kişisel hayatımı merak ediyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yok ben senin kariyerini merak ediyorum derseniz beni Twitter'dan takip edebilirsiniz diyorum.
Ve bu videonun e, çekilmesine destek olan insanları şu an ekranda görmektesiniz. Bu insanlara dördüncü seviye olanlara ekstra teşekkürlerim var. Emre Eser Kod Devlet, Sibel Tikve, Tikveşli ve Emre Kurt'a ekstra teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü onlar dördüncü seviye katıl üyeleri, katıl üyeleri de maddi olarak destek veren insanlar oluyor. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle efendim.